Merhabalar. Ukrayna cephesinden son gelişmeleri, son haberleri aktarmayı ve değerlendirmeye devam ediyoruz. Biliyorsunuz Avdiivka'yı Ruslar aldılar. Böyle feci bir hüsran oldu Ukrayna tarafı için Avdiivka'nın düşmesi. Düşerken de bir hayli Ukraynalı asker Rus tarafına esir düştü veya hayatını kaybetti. Bu konuda Ukrayna devleti rakamları mütevazı göstermeye çalışıyor. Bu da gayet anlaşılabilir bir durum. Ruslar kendi kayıplarını, Ukraynalılar kendi kayıplarını düşük, karşı tarafın kayıplarını ise yüksek gösterme eğiliminde. İki yıldır böyle. O yüzden tarafların istatistiklerinin ortalamasını almak belki daha inandırıcı olabilir. Son e, birkaç haftadır Avdiivka ve çevresinde ve cephenin diğer bazı yerlerinde de Rus ordusunun daha kuvvetli bir pozisyon aldığını görüyoruz. Avdiivka'nın çevresinde üç köyü Ruslar ele geçirdiler. Dördüncü köy üzerinde de yükleniyorlar. Belki bugün almışlardır veya yarın alacaklardır, bilemiyorum. İngilizlerin hesaplamalarına göre Avdiivka'nın merkezinden yaklaşık altı buçuk yedi kilometre kadar Rusların ilerlediği görülüyor. Yani Avdiivka'nın düşmesinden sonra Ruslar bir altı buçuk yedi kilometre ilerlemiş gibi görünüyor. Şimdi bu çok büyük gibi görünmeyebilir ama bu bölgedeki çatışmalar anlamında gerçekten büyük bir rakam. Bir de Rusların ilerlemesinin istikrarlı ve güçlü olduğu söyleniyor. Bunu hem Amerikalılar söylüyor hem İngilizler söylüyor. Yani Rus tarafının bir propagandası olarak düşünmeyin. Rus ordusu ilerliyor. Bu ilerlemenin en önemli nedeni Ukrayna çekiliyor. Belli yerlerde tutunamıyor. Asker, çünkü çok ciddi asker kaybı söz konusu olabilir. Belli yerlere, belli pozisyonlara çekiliyorlar. Bir de mühimmat eksikleri var. Çok ciddi mühimmat eksikleri var. Bu sayede Rus askerleri açığa çıktığında bile birçok yerde Ukrayna Rusları vuramıyor. Yani o konumlara geldiğinde normalde Ukrayna topçusunun, Ukrayna obüslerinin, efendim diğer e, silahlı birliklerinin neyse çok kolay bir şekilde aslında Rus askerlerini avlaması tırnak içinde gerekirken bunu yapamıyorlar. Ruslar da karşı tarafta ciddi bir ümit eksikliği olduğunu görüyor, ümitsizlik olduğunu görüyor. Mühimmat eksikliğini çok net bir şekilde tespit etmiş durumdalar. Fırsat bu fırsattır diyerek ciddi bir yüklenme söz konusu. Rusların istikrarlı ve güçlü bir şekilde ilerlediğini görüyoruz. Şimdi bundan sonra ne olur? Bundan sonra Ukrayna ordusunun direnci kırılır ise böyle baraj kapaklarının açılması gibi bir sel şeklinde Ruslar belli yerlerde bir derinlik kazanabilir. Yani şu ana kadar böyle bir kilometre alıp bir kilometre kaybetme gibi çok küçük büyüklükteki topraklıklar, topraklardan biz bahsettik. Yani Ukrayna geldi, işte bir kilometre girdi, iki kilometre girdi, sonra onları geri kaybetti. Aynısı Ruslar için de oldu. Bir kasaba için belki on bin, belki yirmi bin insan kaybetmeyi göze almak zorunda kaldılar. Ama savaşın bundan sonraki seyri daha farklı olabilir. Eğer Ukrayna'ya Batı yardımları gelmez ise, Ukrayna bir başka formül geliştiremez ise bu durumda Rus ordusu şu anki haliyle bir selin kapaktan boşalması gibi Ukrayna'nın belli yerlerinde ciddi kazanımlar elde edebilir. Hatta hatta çok karamsar, yani Ukrayna açısından karamsar analiz yapanlar bunun Kiev'e giden yolu açabileceğini dahi söylüyorlar. Yani böyle bir şey olur mu? Bunu şu anda hani söylemek mümkün değil. Ama Ukrayna tarafında çok ciddi bir ümitsizlik ve mühimmat eksikliği var. Cephane eksikliği var. E, silahlar artık batıdan yeterince gelmiyor. Amerika'dan kesildi. Avrupa Birliği çok konuşuyor ama konuştuğu kadar iş üretiyor mu tartışılır. Yani bunlar çok böyle birbirini tamamlayan yardımlar da olmayabiliyor. Ukrayna'da ciddi bir moral bozukluğu olduğunu görüyoruz. Şimdi bugün bahsedeceğimiz konu aslında savunma hatlarıyla ilgili biraz birkaç cümle kurmak isterim. Şimdi Rusların savunma hatları çok kuvvetli. iki bin yirmi ikinin aralığından, Kasım'ından bu yana Ruslar sanki oradan hiç çıkmayacaklarmış gibi güçlü bir savunma yapısı oluşturdular. Böyle klasik bir Rus savunma hattında ki yüzlerce kilometre üzerinde birçok noktada bu hattı oluşturdular, tahkimat oluşturdular. Çok katmanlı savunma bölgeleri kurduklarını görüyoruz Rusların. Yani klasik bir Rus tahkimatında en önde tankları durduracak, zırhlı araçları durduracak, onları tuzağa düşürecek, en azından yavaşlatacak kadar geniş hendekler oluşturulmuş. Yani Ukrayna'ya siz Leopard tankları veriyorsunuz, Abrams tankları veriyorsunuz ama bu tanklar işe yaramıyor. Tankların sadece o kundak kısmındaki işte silahlarını belki kullanabiliyorsunuz. Tanklar ilerleyemiyor, yaklaşamıyor. Çünkü neden? Çok geniş hendekler oluşturmuş Ruslar savunma hattı olarak. Ve tank, uzak, tank tuzakları kurduk, kurduğunu görüyoruz Rusya'nın. Bu hattın hemen arkasında, yani Rusya'ya doğru ilerlediğinizde bu hatların arasında piyade saldırılarını ve yine zırhları durduracak mayınlı arazilerin bu bir tuzaklarının oluşturulduğunu görüyoruz. Yine bunun da arkasında ejderha dişleri olarak da bilinen, aynı zamanda işte araçları durdurmak için kullanılan beton engellerin Bu beton engellerden oluşan bir ağ oluşturulduğunu görüyoruz. Son halkada ise piyadeler için genişleyen bir hendek oluşturulmuş. Yine bunları tünellerle ve kulelerle Rusya'nın desteklediğini görüyoruz. Rusya, yani Ukrayna karşı taarruz hayalleri kurarken Rus ordusu çok ciddi tahkimat yaptı. Yerin altına, üstüne, savaşı kazanamasam bile işgal ettiğim yerleri elimde tutayım düşüncesiyle Ruslar oraya böyle kök salar gibi betonla, demirle kendilerini adeta sabitlediler ve bunun karşılığını da aldılar. Ya bu tahkimatı ben görünce, yani görünce tespit edince şunu düşündüm. Ukrayna elindeki silahlarla Rusları buradan söküp atamaz. Bu çok net. Ve Ruslar da imkanını bulduğunda buradan karşı taarruza geçerler ve orada da Ukrayna'yı çok zor durumda bırakırlar. Şimdi Rus tarafına baktığımızda çok kuvvetli bir savunma tahkimatı olduğunu görüyoruz ama Ukrayna tarafına döndüğümüzde böyle bir manzarayla karşılaşmıyoruz. Çünkü Ukrayna hep böyle karşı taarruz psikolojisiyle hareket etti ve Rusların saldırması halinde nasıl, yani nerede bunları durdurabileceklerine çok fazla kafa yormadılar. Geçenlerde New York Times gazetesi uydu verilerine bakmış, uydu görüntülerine bakmış, onları yayınladılar. Oraya baktığınız zaman görüyorsunuz Ukraynalıların savunma hatları çok iptidai, çok basit şeyler. Yani Rusların bu hatları geçmesi çok kolay. Tanklarla geçmesi çok kolay üstelik. Yani Ukrayna tanklarını Rus birliklerine karşı, Rus siperlerine karşı kullanmakta zorlandı. Ama Ruslar bir yolunu bulursa bunları Ukrayna'ya karşı kullanmakta çok zorlanmazlar. Çünkü savunma hatları gerçekten çok iptidai. Yani bir yere toprak yığılmış, bir yerde işte piyade için biraz hendek açılmış ama o kadar. Yani çok daha derin hendeklerin açılması lazım tanklara, zırhlılara vesairelere karşı. Bunlar, bunları aslında Ukraynalılar da kabul ediyorlar ve diyorlar ki ya paramız yoktu. Ya bunları yapacak paramız yoktu. Bunları yapacak imkanımız yoktu. Zaten elimizde insan az. Biz bunları cephede kullandık. Bizim için öncelik silahtı, cephaneydi, cepheydi. O nedenle biz cephe gerisinde bir savunma hattı oluşturulması konusunda çaresizdik. Durum böyle miydi? Yani elbette bunda gerçeklik payı olmakla birlikte tam da öyle değildi. Yani iki yıl içerisinde Ukrayna belli noktalara savunma hatları oluşturabilirdi. En kötü senaryoya göre hazırlığınızı yapmanız gerekir. Nitekim sonbaharda, Ekim ayı, Kasım ayı gibi Rusların karşı taarruz yapabileceği anlaşılınca Zelenski talimat verdi ve dedi ki yani Ukrayna'nın içlerine doğru giden yollara o Ukrayna'nın geri kalanını koruyabilmek için tahkimatlar oluşturmaya başlayın diye talimat verildi. Bu iş için sekiz yüz milyon dolar gibi bir para da ayrıldı. Ancak Ya batılı yayın organlarının tespiti şu, bu bölgede herhangi bir şey yapılmış değil. Yani üç ay önce talimat verilmiş ama bu üç ay içerisinde hala bir savunma hattı oluşturulabilmiş değil. Hatta bir çivi bile çakılmadığı söyleniyor. Ukrayna'nın ciddi bir organizasyon sorunu var. Ciddi bir yolsuzluk sorunu da var Ukrayna'nın. Yani kaynaklar verimli de kullanılmıyor. Bir hastalık bu yani. Yolsuzluk, usulsüzlük böyle geldi. Savaşa böyle girdi Ukrayna ve savaş döneminde bile bu tür sıkıntılar yaşandı biliyorsunuz. Ama şu an gelinen nokta gerçekten Ukrayna açısından son derece tehlikeli. Güçlü bir ordu savunma hattını kırdığı noktada önünde hiçbir engelle karşılaşmaksızın elli kilometre, yüz kilometre çok daha uzun mesafeler gidebilir. Yani savaşın belli yerlerde Avdiivka gibi kilitlenmesine bakmayın. Savaş bir yerde direnç kırıldığı zaman ötesinde çok daha hızlı bir şekilde işgalle sonuçlanabilir. Ukrayna şu anda ciddi bir insan gücü sorunu yaşıyor. Askere gönderecek, cephede savaşacak insan bile bulmakta zorlanıyor. Şimdi bu saatten sonra savunma hattını nasıl oluştururlar bilemiyorum. Çok büyük buldozerlere ihtiyaçları var. İşte kamyonlara ihtiyaçları var. Bu iş için işçiye ihtiyaçları var, mühendislere ihtiyaçları var. Var da var. Yani bu da öyle basit bir şey değil. Evet, imece usulüyle bazı köylülerle veya işçilerle, gönüllü insanlarla bir şeyler yapabilirsiniz belki ama böyle adam akıllı ciddi bir savunma hattı oluşturmak için biraz daha profesyonel olmak gerekiyor. İşte bu konuda belki batılı ülkelerin belli yardımları olabilir. Yani cephenin gerisinde, hani Macron diyordu ya asker gönderebiliriz diye. Belki sadece asker değil, Ukrayna'ya buldozer, mühendis ve işçi de göndermeleri gerekiyor. Ukrayna'nın savunma hatlarını oluşturabilmesi için. Eğer Ukrayna bunu yapamazsa ne olur? Yani bunu hani söylemek ne kadar doğrudur bilmiyorum ama Kiev bile tehlikeye düşebilir. Odessa, Kiev gibi, Kiev'le cephe arasındaki diğer büyük şehirler, önemli şehirler tehlikeye düşebilir. İşgal tehlikesiyle karşı karşıya kalabilir. Yani Kiev'e kadar gitmesine de gerek yok zaten. Yani birkaç tane büyük önemli şehir Rusya tarafından işgal edilse Ukrayna'nın bütün o toplumsal düzenini, psikolojisini alt üst etmeye bu yeterli olur. Evet, bugün neyi konuştuk? Bugün Ukrayna'nın savunma hatlarını konuştuk ve dedik ki Rus ordusu ilerliyor. Karşısındaki ordu her geçen gün yoruluyor. Ve hatlar Ukrayna'yı korumakta zorlanmaya başladı. Bu hatlar kırılırsa ne olur? Arkasında Ukrayna'yı koruyacak savunma hatları var mı? Yok. Yani siperler, hendekler, bu tür şeyler olmadığını görüyoruz. Rusya'nın önünde eğer Mevcut olan direnişi kırmayı Rusya başarabilirse Ukrayna açısından çok yani sonuçları belirsiz büyük işgaller mümkün olabilir. Evet, olan biten buydu. Bunları bahsettik. Yeni gelişmeler oldukça, yeni olaylar oldukça hem olayları aktaracağız, haberleri aktaracağız, hem de bunları analiz etmeye, tahlil etmeye çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.